Değerli asistan kardeşlerim, değerli eğiticilerimiz, hepinize günaydın. yirminci Temel Bilimler ve Araştırma Okulu'na hoş geldiniz. Evet, iki bin on dokuz Kasım'da yönetime geldikten sonra ilk toplantımızı Ankara'da yapmadan önce Anıtkabir'e ziyaretimizi gerçekleştirmiştik yönetim kurulu olarak. Her şey böyle başladı, güzel başladı. Dört buçuk ay falan böyle gitti. Sonra buna döndük. E, bu arada da yönetim kurulu hocalarınızı da ben bu göstermiş olmak istiyorum. E, kendilerine de çalışmaları ve bana destekleri için de çok teşekkür ediyorum ayrıca bu vesileyle. İşte böyle gidiyoruz hemen hemen bir yıldır. Şimdi geleceğe gitmek için e, geçmişi de iyi bilmek lazım. Ben çok kısa bir bilgi vermek istiyorum size, değerli siz genç meslektaşlarıma. bin dokuz yüz altmış altıda birinci Ulusal Kongremiz yapılıyor Eğridir'de. Eğirdir'de. E, o zaman daha dernek yok yalnız. TOTBİD bin dokuz yüz yetmişte kuruluyor. Ve işte geçen yılda iki bin yirmide de ellinci kuruluş yıl dönümüydü e, TOTBİD'in. Ve ellinci yılımızda da biz otuzuncu kongremizi gerçekleştirmek istiyorduk. Evet, bu şekilde otuzuncu kongremizin görselleri de her şeyi hazırlanmıştı. E, son üç aya kadar ki baktık işler iyi gitmiyor. Ondan sonra maalesef buna döndük. Biliyorsunuz birçoğunuz katılmışsınızdır ya da izlemişsinizdir. Birinci Sanal TOTBİD Kongresi nasipmiş diyelim. ellinci yılda akılda kalıcı böyle bir şey de yapmış olduk, gerçekleştirmiş de olduk. Ee, evet, bu sene inşallah bu yıl otuzuncu kongremizi gerçekleştireceğiz. Geçen yıl yapamadığımız dokuz on dört Kasım'da iki bin yirmi birde. E, temamız etik. Şunu söyleyeyim, daha önce tema, kongre teması yoktu. İlk uygulamayı da bu şekilde başlamak istiyoruz. Bundan sonra da her kongre için bir tema olsun istiyoruz. Kongrenin ana teması. Bu yılda etik olacak. Şimdi bu görselde e, biraz öncekine dikkat ettiniz bilmiyorum. Orada olmayan burada ne var diye ben size soracağım. Böyle bulmaca gibi. Ve çok da tabii zaman kaybetmeden iki görseli getirmek istiyorum. Evet, soldaki geçen yıl ellinci yıllar kalktı tabii ki. Bir şey daha var. Bir burada ince bir, bir düşünce yaratmak istedik aslında. Onu paylaşmak istiyorum sizle. Bakarsanız sağdaki gördüğünüz bu yılki bizim logomuz. Aynı logo, aynı ağaç ama bazı yaprakları sarardı. Ne yazık ki. İşte bunlar bu yıl pandemide yitirdiğimiz meslektaşlarımızı anısını yıl boyunca canlı tutmak için, anısını göstermek için yaptığımız küçük bir dokunuş oldu diyelim. Bu yılki görselimizde geçelim. Kendilerine de Allah'tan rahmet dileyelim bir kez daha. Eğitim bizim bir numaralı misyonumuz biliyorsunuz. En önemli misyonumuz. Tabii en büyük sorunlardan birisi de standartizasyon eksikliği ne yazık ki.
Ee, işte bu toplantılar, bu tarz toplantılar bunu bir nebze olsun gidermeye yönelik. Tamamen gidermek tabii ki olanaksız. Bu eğitim veren kurumlara bağlı aslında. Eğitimdeki standartizasyon kurumlara bağlı öncelikle. İşte bu toplantılarla biz eşitsizliği bir miktar azaltmak, farklılıkları bir miktar azaltmayı hedefliyoruz. İki önemli derginiz var. TOTBİD'in resmi yayın organı. Bir tanesi A O T T biliyorsunuz, uluslararası düzeyde bilimsel bir dergi. TOTBİD dergisini ben ısrarla ve şiddetle size tavsiye ederim. Yakından takip edin. Çok değerli konular var. Her sayıda bir konu var. Sürekli başucunuzda olacak olan, yayın yapacağınız zaman, bir ameliyata gireceğiniz zaman sürekli başvuru yapacağınız önemli bir kaynak olduğunu ben buradan bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Eğitim dediğimizde bizim temel şeyimiz, kavramlarımızın dışında davranış bilimleri, sosyal bilimler, etik değerler, eleştirel düşünme, sorgulama, akıl yürütme, problem çözme, yaşam boyu öğrenme, iletişim, ekip çalışması gibi çok geniş kavramları da biz eğitimin içinde düşünüyoruz aslında. Belki bunlarda biraz eksiyiz. Şimdi ellinci yıl dedik ama tam olarak derneğin kuruluş yaş günü, kuruluş tarihinin yaş günü diyelim, derneğin yaş günü, TOTBİD yaş günü on dokuz Kasım bin dokuz yüz yetmişten sonraki işte ellinci yıldaki on dokuz Kasım iki bin yirmi idi. Geçtiğimiz Kasım ayıydı. Böyle de bir yaş günü kartı bastırdık. İlk kurucu üyelerimizi de anarak. İşte bu yaş günümüzde Ankara'da dernek merkezimizde yarım günlük böyle e, önemli bir toplantı aslında. Siz değerli genç arkadaşlarımıza yönelik böyle bir toplantı, biraz önceki kavramları da içine alan bir toplantı planlamıştık ama yapamadık tabii ki malum nedenlerden. Bunların, bu konuların bazılarını ulusal kongrede, bazılarını da önümüzdeki günlerde, haftalarda webinar olarak işlemek istiyoruz. Onu da belirteyim şimdi. Evet, ben sizlere bir abiniz olarak daha meslek yaşantınızın başındasınız. Hastalarla ilişkilerinizde, firmalarla olan ilişkilerinizde ve diğer meslektaşlarınızla olan ilişkilerinizde lütfen etik değerlere bağlı kalmanızı, etik değerleri gözetmenizi önemli tavsiye edeceğim ve rica edeceğim. Bir dördüncüsü, etiğin dört ayağının bir diğer önemli önemli ayağı araştırma etiği ya da bilim etiği diyebiliriz. Akademik yaşamda devam edecek olanların için de mutlaka bu değerleri gözetmenizi ben sizden özellikle rica ediyorum. Evet, Pellegrino ne demiş? Kişiler moral öznelerdir ve kendi davranışlarından sorumludurlar. Ancak hepimizin kendimizi paranın, ünün, gücün ve prestijin baştan çıkarıcı etkilerine karşı koruma ödevimiz vardır demiş Pellegrino.
Evet, Sarmiento, ünlü Sarmiento yirmi yıl önce bakın gereksiz ameliyatlar başlığında bir dergide bir yazı yazmış. Gereksiz ameliyatları nasıl belirlemiş? Bakın neler demiş gereksiz ameliyatlar için ortopedide görelim. Artroskopi, spinal enstrümantasyon, artroplasti, kırık internal fiksasyonu. Burada M R da var. Tabii ameliyat değil ama gereksiz bir işlem olarak M R da var. Buna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Amerikalılar çok başarılı biliyorsunuz bu işte. Hastalar için bir e, hasta kılavuzu da çıkarmışlar. Gereksiz ameliyatlarla ilgili ilginç bir şekilde. Bunu da bahsedeyim istedim. Evet, e, eğitim eksikliğine bağlıyoruz ama yani eğitim eksikliği, yani eğitim bu toplantılarda yani bu şöyle ameliyat yapın diye şöyle anlatılmıyor. Ben anlatıldığını hiç sanmıyorum. Gerçekten de anlatılmıyor. Hiçbir yerde de olmayan nasıl oluyor? Bunlar, onları da ayrıca kapalı oturumlarda tartışmamız lazım. E, bu ameliyatı yapın, bu, bu tarz kırıkta şunu yapın, şu tekniği yapın e, gibi herhalde sizlere gösterilmiyordur. Bunlara da dikkatinize sunmak istiyorum. Daha fazla bir şey demeden. Evet, bir başka konumuz tanıtım kurallarına aykırılıklar. Lütfen uzman olduktan sonra böyle tanıtımlara heves etmeyin. Bakın o kadar çok yanlış var ki burada. Bir defa skolyoz kök hücre tedavisi var. İşte bunu ticarileştirmek var burada. yüzde elli indirim, işte kartı taksit. Sağ tarafta bakın bu ürolog bir meslektaşın, üroloğun şeyi değil, sosyal medya görseli değil, bir ortopedistin görseli. Evet, ortopedist bu görseli koyan arkadaş. Nasıl koyuyor bilmiyorum yani. Sonra da nasıl insan içine çıkabiliyorlar? Gerçekten çok ilginç. Değil mi? İnsanın aklı almıyor. Peki o zaman Roma, kanlı Roma İmparatorluğu diyelim. Kanlı diyelim ama bu Roma İmparatorluğu'nda da arka arkaya beş tane imparator var. Beş iyi imparator dönemi diye adlandırılan altın çağını yaşadığı bir dönem. İşte bu dönemin son imparatoru Marcus Aurelius, filozof imparator diye biliniyor. Birkaç alıntı yapalım, birlikte okuyalım. Bilgisizliğin ve kibirliliğin bazen bilgelikten daha güçlü olması ne kadar da ilginç. Dünyadaki hiçbir çıkar verdiğiniz sözü tutmamaya veya kendinize olan saygınızı kaybetmeye değmez. İyi insan nasıl olmalı diye tartışarak daha fazla vakit kaybetme, iyi insan ol demiş Marcus Aurelius yaklaşık iki bin yıla yakın bir süre önce. Evet, aşağı yukarı sekiz yüz elli yıl önce de Semerkantlı Nizam-ı Aruzi ne demiş bakalım. Tabip iyi huylu, şerefli, mantıklı bir kişi olmalıdır. İlaçların etkilerini ve hastalık belirtilerini iyi bilmelidir. Mesleğini bir üstattan öğrenmeli ve devamlı okumalıdır demiş.
Evet, bu Amerikan Tıp Birliği'nin böyle görselleri çok iyi beceriyorlar. Amerikan Tıp Birliği'nin klinik muayenenin önemini irdelemek için ve akılda kalıcı olmasını sağlamak için koyduğu görseller, bakın çok güzel. Ee, bir kez daha buradan sizlere meslek yaşamınızın başında bunu söylemek istiyorum. Klinik muayeneden vazgeçmeyin. Ne yazık ki bunun olumsuz örneklerini giderek daha çok görüyoruz ama el birliğiyle klinik muayeneyi tekrar yüceltelim. Ee, en iyi tanı aracımız elimizdeki. Bir başka e, kavram empati. Hekimlerde çok önemli olması gereken bir kavram. E, aslında tüm insanlarda olması lazım. Gerçek anlamda herkes empati yapabilse dünyada hiçbir savaş, hiçbir anlaşmazlık da olmaz. Ben buna inanıyorum ama işte zor, bazen kolay, yerine göre de çok zor bir kavram, bir duygu. E, empati de yapın mutlaka. İletişiminizi iyi sağlayın hastalarla. Bakın ilk bir dakikada iletişimin ne yöne gideceği belirleniyor. İlk bir dakikada, hastayla karşılaştığınız ilk bir dakikada. O nedenle hitabınızla, vücut dilinizle, sözlerinizle, tonlamanızla biraz daha sempatik ve empatik yaklaşalım hastalarımıza diyorum. Evet, bu çok sevdiğim bin dokuz yüz doksan yılında eski kalmış bir karikatür ama anlamlı bulduğum bir karikatür. Hemen arkasından muhtemelen bundan esinlenmiş bir karikatür yarışmasına girmiş bir başka görsel var. Çok benzeşiyorlar değil mi? Farklı temaları işliyorlar. Güzel farklı temaları, kavramları işliyorlar. Bunları paylaşayım dedim. Benim artık gelenekselleşmiş olan bu C D kapağı paylaşımlarım var. Buradan birkaç tane anlamlı bulduklarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Her açılışta yaptığım gibi. Bunlardan pek çok var elimde. Anca seçebiliyorum birkaçını zaman nedeniyle. Evet, bir tanesi bu. C D kapakları çok dinlendiriyor insanı gerçekten ve tasarım harikaları. Tasarım harikaları. Çok anlamlı olanları da var içlerinde. Örneğin bir tane daha burada. Gene bir başka anlamlı C D kapağı deyip geçiyoruz değerli arkadaşlar. Evet, eğer bir gün benim sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin demiş Mustafa Kemal Atatürk. Bunu da hatırlayalım. Evet, bin dokuz yüz on üç yılından bir fotoğraf. O zamanki Kızılay, Balkan Savaşı sonrası uzuvlarını kaybeden askerlerin e, taktıkları, Kızılay'ın ürettiği e, protezler, ortezler. Bir başka C D kapağı, sevgiyi gösteren, sevgiyi betimleyen bir başka C D kapağı. E, bu da çok hoşuma gitti. Güzel bir tasarım olduğu için paylaşıyorum. Evet, e, bizim nörolojiden öğretim üyesi arkadaşımızın karikatürü ile sevgiyi daima kovalayalım diyorum. Ve sağlık çalışanlarının takdir edildiği, şiddet ve tacize uğramadığı, ön safhada çalışanların hakları olan ödenekleri aldığı ve en önemlisi meslektaşlarımızın farklı meslek örgütleriyle bölünmediği günlerde buluşabilmeyi umuyorum ve diliyorum.
Evet, sevgi demiştik. Tekrar gene sevgiyle inşallah bugünler geçtikten sonra birbirimize sarılarak yaşamımıza devam edelim diyorum. Ve çok başarılı bir toplantı olmasını diliyorum hepiniz için. İyi günler diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.